Gerçi senin mesela senin içinle <clears throat> görüntün arasında gerçekten maalesef mi diyeceğiz? Ama çok güzel kadınsın, onu da diyemiyorum ya.
İşte bu benim hayattaki sınavım bu işte. Bak bu benim hayattaki sınavım. Bu ön yargılar var ya. Bu tip böyledir, şu görünüş böyledir ya. Kim dedi bunu ilk ve kim bize bunu böyle pelesenk etti şeylere, dillere? Ne alakası var mesela diye düşünüyorum yani.
E yok tabii ki de.
Genelleme.
Ama öyle hayır şey yaptım mesela düşündüm. Böyle sert bir dur, sert değil böyle bulamadım keli.
Ay hiç de öyle değilim biliyorsun ne kadar da
Değilsin işte onu anla ama ha bir erkeğin mesela seni bir yerde görüp senden hoşlanıp yanına gelmesi.
bravo dedirtir.
Evet. <chuckles> Zor bir şey anladım. Şimdi bu kız bana nasıl davranacak? Eyvah ya kafasını çevirse ya kovarsa falan.
İşte çok garip ya.
Ama dünya tatlısı, dünya şekeri ve dünya matrahı aslında aynı zamanda.
İşte sonra da zaten hayal kırıklığı oluyor. Bu çok havalı bir şeydi. Ne oldu bu? İçinden cıvık çıktı diyorlar bence. <laughs> Bence yani.
<laughs>
Böyle havalı cool bir şey bekliyorlar. Öyle olmadığını iddia etseler de. Ay çok soğuk gözüküyordun falan diyorlar. E tamam değiliz.
E?
Olduğum oldu yani.
Evet, o aralar biraz böyle bir enteresan değil mi? Bir de mesela güçlü, kendi ayakları üzerinde duran güçlü bir kadınsın da aynı zamanda.
Evet.
O da bir ürkütüyor. Bir taraftan hoşa gidiyor, bir taraftan da böyle bir saçma bir ürkme geliyor ve onu da dengelemek çok zor kadın olarak.
Hmm. Vallahi kadını erkeği yok. Korkak korkaktır. Cesaretsiz cesaretsizdir. Yani bunun erkeği de var, kadını da var. Öyle olmayan da zaten kendine iyi baksın.
<chuckles>
<laughs> Niye atarlandım bir anda acaba?
Ay bir anda gerçekten şoke oldum.
Hayır böyle bir şey de yaşamıyorum ha şu an bir anda şey empati yaptım. Öyle değil mi ama yani çalış, kazan, bu herkes için geçerli. Güçlü ol, iyi ol. Niye yaşıyoruz? Tecrübelenmek için, akıllı olmak için, daha fazla deneyim kazanmak için. Olunca da bu sefer böyle bir eksin oluyor. İlla muhtaç olacaksın. Aşkım ben bunu yapamam.
Hiç öyle, öyle bir şey olabiliyor musun? Yapabiliyor musun? Miyav kadın, miyav kadın <chuckles> diyorum ben onlara.
<laughs> Yok. Miyav kadın da iyiymiş. Miyav kadın.
<chuckles> Olabiliyor musun miyav kadın?
Yok. Hı.
İşte bazıları çok güzel oluyor. Mesela içinde görünüşü hiç o, şey, o, o şekilde olmasa bile o kadar güzel.
Evet. Hı.
Aşkım şu ampulü değiştir. E sen de değiştirsin. Şurada aynı boydayız yani abajurla.
Hı.
Hayır sen değiştir falan diye. Böyle istemek gerekiyormuş aslında.
İşte sonuçta ne beklediğine bağlı. Eğer öyle bir hayat, öyle bir adam, öyle bir yaşantı istiyorsa çok doğru. Hiç kimseyi de eleştirmem. Herkes istediği gibi yaşasın bu hayatta. Kimseninki ötekinden kötü değil, iyi de değil. Ama ben içim dışım bir olmazsa kafayı yerim. E ben de böyleyim. O zaman niye miyavlayayım? <laughs> Gibi bir tümevarım oluyor yani.
Niye miyavlayayım boşu boşuna?
Şimdi durduk yere yapabiliyorken niye yapmıyormuşum? Vakit kaybı yani. Arkadaşım ömür geçiyor.
Evet geri ve gelsin de hadi kocam veya sevgilim her kimse gelsin de ampulü değiştirsin.
Bak bizim ailede bence bu ilgi alaka meselesi. O yüzden bütün bu genellemelere aykırı bir aileyiz biz genel olarak. O yüzden bana çok normal geliyor. Ama hep konuşuyorum, hatta menajerimle konuşuyorum. Keşke genelin içinde olsak diyoruz bazen ki daha rahat edelim. Çünkü hep böyle bir ah genelin dışında insan ne güzel deniyor ama onların hayatı daha zor. Şöyle mesela bizim ailede Ee, teknik işleri annemle ben yaparız. Babam oturur. Anlamaz da, sevmez de. Ablam, annem, ben süper araba kullanırız. Babam hiç.
Mesela evde vana bozuldu. Siz, siz mi yaparsınız?
Evet, annemle ben. Ablamın da ilgisi yok.
A, aşağı.
Yani bunun kadın erkeği olmadığını ben zaten ailede gördüm. İlgilenmeyen yine tamam bir kadın ablam var. Ama bir adam da var. Babam da var. Şimdi bu benim zevkim. Ben bakmadım ki ben kadın mıyım erkek miyim? Dur ben buna niye ilgileniyorum? Ha demek ki kadınım falan. Ya onu çok saçma geliyor bana şimdi. Arabayı babamdan daha iyi kullanıyorum.
Seksiz yani. Hani cinsiyet ayrımı olmadan.
Ha. İşte o bence biraz dayatma zaten.